Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ağustos ayı meclis toplantısı dün gerçekleştirildi. Bir dizi dosya karara bağlanırken önemli maddelerden biri de Merih Demiral'dı. CHP grubunun itirazına rağmen karara bağlanan madde sonucu Karamürsel Belediyesi Hizmet Binası'nın önündeki meydana Karamürselli milli futbolcu Merih Demiral'ın ismi verilecek. Söz konusu meydanın ismi Merih Demiral Meydanı olarak değiştirilecek.
Birincisi, komisyon üyesi arkadaşımızın dediği doğrudur. Bu konuyla ilgili Karamürsel Belediye'mizin hiçbir şekilde görüşü alınmamıştır. Ayrıca Karamürsel'de uzunca bir süredir bir gelenek vardır Sayın Başkanım. O da yaşayan insanlara ismi pek herhangi bir yere verilmez. Bir iki istisna vardır sadece harici olarak. Ancak vefat ettikten sonra değerli bulduğumuz insanların isimlerini farklı noktalara değerlendiriyoruz Sayın Başkanım. Merih Demiral ülkemizin de ilçemizin de yetiştirdiği iyi bir futbolcudur, iyi bir sporcudur, sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Ama bu konu gündeme gelmeden önce belediyemizde de danışılmış olmasını daha etik kurallar açısından daha doğru buluyoruz Sayın Başkanım.
Evet, teşekkür ederim. Artık oylama yapabiliriz. 14. maddeyi oylatıyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.